Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önümde kalemler bulunuyor. Bu kalemler pek kalem gibi değil. Bu kalemin içinde bazı sıvılar var. Bu sıvıları böyle e, böyle akıtıyorsunuz. Şöyle akıtıp böyle resimler çiziyorsunuz. Fırçayla da dağıtabilirsiniz. Ben fırçayla dağıtmadan çok ince, ayrıntılı, çok dikkatli bir şekilde yapacağım. Bunları böyle plastik şey sıkabiliyorsunuz. Ama önce çalkalamanız lazım uçlarına boyalar gelsin diye. Ben çalkaladım önceden. Bunların hepsini Ikea'dan aldık. Önce de bir tane böyle kağıt bulunuyor. Bu kağıtta resimler çizip anneme vereceğim. Sonra bir tane daha yapacağım. Onu da babama vereceğim. O zaman başlayalım. Evet, önce şunları ikişer ikişer gruplara ayırarak sağa ve sola koyuyorum. Düşüyorlar hep. Şu mavi çok düşüyor. Şimdi önce buraya bir tane çizeyim. Yıldız çizeyim. Zor olsa da çalkalıyorum. Çalkaladım ama tekrar çalkalayacağım. Burada bunu sadece ben bir kez daha denemiştim. Hemen akıyor. Akmaması lazım. Ben çalkalamanızı çok da tavsiye etmiyorum. Şimdi biz bunu ne yapacağım? Ya bu kötü oldu. Çünkü hemen şöyle şuraya sürdüm ve durdum. Yanına fırça koymuştum. İyi ki de koymuştum. Yoksa şey, fırçayı alayım. Fırçayı aldım. Ucu pembe. Pembeyle boyadım. Şu pembe renkle boyamıştım. Böyle şekilde dağıtıyorum. Eminim pembe boya karışmaz. Karışmadı çünkü çok güzel sürmüştüm. Evet, sürüyorum, sürüyorum. Ya çok az sürdüm. Annem de çok sürme dedi. Çok az sürdüm. Bas çek yaparak yapabiliyorsunuz aslında. Yıldızın nasıl olduğunu merak ediyorsanız şu şekilde bir yıldız oldu. <coughs> Çok parlamasın şu şekilde. Bunlar fosforlu. Bir de bunun sade renkleri vardı. Ben fosforluyu seçtim. Annem bunu yatak odasına asıyor çünkü. Koyayım. Tam ucuna koyuyorum. Çünkü şeyde. Varsa şurada ıslak mendilim vardı. Her ana karşı şey değil. Tedbirli. Ay hep yere düşüyorlar. Gıcık oluyorum ya şu yere düşmelere.
Oldu. Halay çekiyormuş gibi şey. Oldum. Şimdi bunu siliyorum ki diğer boyalara karışmasın. Sonuçta sadece bir renk kullanmayacağım. Burada bir sürü renk var. iki, dört, altı, sekiz renk var. Ee, bir de benim arkadaşımın da bir tane vardı böyle. Adı Nil. Ay anne ya çok güzel filan demiştim boyaları. Annem ondan alacaktı. Onu almadı. Bugün Ikea'ya gittiğimizde işte bunlardan aldı. Şöyle yıldızım. Kurumuyor. Kurumuyor resmen. Ay çok güzel renk oldu böyle. Bubblegum'lı bir dondurma var. Yani sakızlı bir dondurma var bubblegum'da. Onun rengi gibi oldu. Şimdi ne yapsam? Bir tane kalp çizeceğim ama hangi renk çizeyim? Onu turuncu çizeyim. Aslında en sevdiği renk pembe ama pembeyle daha büyük bir şey yapmayı düşünüyorum. Kendime doğru tutacağım. Bunu çok çalkalamayın bence. Hiç önermiyorum. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü ne yapıp ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Ay çok güzel bir kalp çizdim. Bunun içine acaba başka renklerle tomurcuklar mı yapsam diye düşünüyorum. Bence içine şu renkle iki tane en fosforlu rengimle boyayacağım. İçine minnacık noktalar koyacağım. Bence siz benim gibi çok çalkalamayın. Bakın mesela gelmedi. Gelmiyor, gelmiyor. Sıktığımızda geliyor. Bu en güzel çalkalamalardan biri olmuş. Bunu annem vermeyeceğim. Yarın veririm. Yani bugün galiba on beş. Bugün galiba on beş Şubat. Bu yani o zaman on altı Şubat'ta veririm. Yani pazar günü, bugün cumartesi. O yüzden yarın vereceğim. Ya şunları hafif böyle hafif hafif dağıtacağım. Ucu da çok kalınmış. Amma da kalınmış. Of çok kötü dağıttım. Gülen yüz gibi oldu baksanıza. Hiç güzel olmadı. Ya ben turuncuyla şeyi karıştırdım. Bu çok güzel bir şey oldu. Bakar mısınız ortasına? Şöyle bas çek bas çek yapacağım. Ben buraya koyuyorum. Tekrar şimdi turuncuyu aldım. Bu turuncuyu tekrar kullanacağım. Ve minnacık minnacık şuralara şöyle koyayım.
Çok kullanma dedi de annem. Hiç kullanılmıyor ki. Ya bir de ben mi kötü dağıtıyorum ya acaba diye düşündüm. Kendi kendime de. Eminim öyle dağıtmıyorumdur. İyi, elime bulaştı. Çok kötü. Ama annem kızmıyor niye? Kız, kızmasın zaten. Ay çok sıktım. Bakar mısınız sıktığım şeye? Ortasında bir tomurcuk. Çok kötü oldum. Dağıtıyorum. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 noktacıklar. Olabildiği kadar güzel oldu artık. Yani olamadıysa da ne yapayım? Ben bu boyalar bitmesin istiyorum. Ikea'ya sonuçta her hafta gidemiyorum. Gidebilirim de ikea şeydi, Sakarya'da değil. Sakarya'dan kursa gidiyorum da İstanbul'a. Kursum için. B K M Mutfak Atölye'ye. Oraya gidiyorum. Ondan sonra işte bir değişim vardı. Onu yaptık. Annemi de şey boyamıştım. Şuradan kavanoz boyamıştım. Annem bu. Böyle çizmiştim. Annem böyle Google'da bir fotoğrafı vardı. O fotoğrafı çizdim öyle. O kendisi. Çok kötü çizdim. Böyle bu da yazılar filan. Akademisyen yani. Öğretmen işte ama çok büyük ve bir üniversiteye falan gidiyor. Sakarya Üniversitesi'nde. Şimdi ne yapsam? Hmm. Annem bana bir süs öğretmişti. Şöyle, şuradan şöyle çubuk, sonra şuradan bir tane böyle böyle böyle. Şimdi göstereyim. Bu arada kalbimin nasıl olduğunu da göstereyim. Şimdi parlıyor. Bu arada arkasından çok güzel görünüyor. Ama yakından. Ay çıkıyor. Şimdi bir tane süs çizeceğim. Altına eminim annem beğenir. Beğenmeyebilir sonuçta. Be, çok kötü şeyler yapıyorum bazen. Ama cidden bilerek değil. Onları çok beğeniyor. Çünkü yani kızı yapıyor. Arkadaşlar bence bunu çok hızlı yapmalısınız. Hızlı yaptığınızda çok akmadığı için daha güzel oluyor. Benimki çok güzel oldu şu an. İlk en güzel yaptığım şey olabilir. Düz çizgi, düz çizgi, düz.
Hoppa hoppa. Hiç güzel olmadı. İlk başta çok güzel oldu ama sonra güzel olmadı. Bunun için sence boyayayım mı sarıyla? Ha, ikisi aynı grup. Şöyle bir süs. Böyle veya böyle kenar süsleri. Ama siz şunun gibi yapmayın asla. Ben bunu yapamadım herhalde. Kafam karıştı. İçine sadece minnak. Aslında bunları dağıtabilirim. Minik minik. Şunu uzatırım. Şuraya. Hiç güzel olmuyor ama dağıttığımda da. Şöyle belki dağıtabilirim. Burada bir çizgi var ya, o çizgiyi takip ediyorum. O çizgiyi takip ettikten sonra daha güzel oluyor. Bir kanal vardı, adını hatırlamıyorum. Ya o kanaldan birkaç videom baktım. Bir video filan. Sonra o kanalı asla bıraktım. Yani kendime özgü şeyler yapmaya başladım. O Squid Game videomu filan kendim tasarlamıştım galiba. Ya önceden çektim ya. Bir üç gün önce filan, beş gün <coughs> önce filan çektim. Ya silmek de çok eziyet geliyor. Olsun. İçine boyamayacağım. Yanlarda minik minik süsler koymalıyım. Bence koymalıyım. Hangi renk yapmadım? Altın yapmadım. Şimdi annemin en sevdiği renk pembe ve pembeyi çok büyük bir alanda kullandım. Ne yapsam? Ya? Bunların çevrelerine nokta koyacağım. Bu da çok güzel yapmış ya. En parlak renkler niye böyle güzel akıyor? Şey rengi gibi. Dışkı rengi gibi. Ha, altın aslında. Basıyorum, çekiyorum. Çok güzel oldu. Çerçeve gibi. Ama normal çerçeve gibi değil. Bunu annem veya babam vereceğim. Şimdi annemin ya bir ikisinden birinin adını seçeceğim. Şimdi şu taraf annem olacak, bu taraf babam olacak. İkisine de vereyim. Onların ortak bir yeri var evde. Onların odası böyle. Ee, babamın tarafında daha az foto resim çizimim var. Bunu babamın tarafına asacağım şu resmi. Bir tane daha çizeceğim. Onu yine babamın tarafına asacağım. Öyle bir şey yapacağım ama ortası çok boş kaldı gibi geldi bana. Buraya da ne çizsem? Ne çizsem?
Güzel bir şey çizmek istiyorum. Ben elimi boyuyorum. Olsun. Ne çizsem? Hmm. Baş harflerini yazayım. Şimdi mavi hiç kullanmadım. Ama annem pek mavi sevmiyor. Babam seviyor. Ama annemin sevdiği rengi çok kullandım. Babam sevdiği de rengi kullanmak zorundayım. Oh my god, çok akmış bu. Hiç akmamış. Ucunda minik bir çıkık var. O çıkığı şeysi. İyi. <gasps> Çok kötü oldu. Hiç güzel olmadı. Önemli olan babamın beğenmesi. Buraya da bir tane, amanın ben çok beter bir şey yaptım. Şimdi hepsine böyle basacağım parmağımla mecbur. Ay bakar mısınız? Ne yapıyorum? Resim sırf güzel olsun diye. Parmak baskısı yapıyorum. Altın parmak. Ben de arada bir anam masam. Berbat oldu her şey. Buraya da bir tane mavi kocaman bir kalp çiziyorum. Aslında G ve E yazacaktım. Baş harfleri. Niye yazacaktım? Ama bu kalp kötü oldu. Ben bir tane biraz daha şuraları sıkacağım. Ya arkadaşlar o kadar kötü bir kalp oldu ki dünyanın en kötü kalbi. Resmen. Ama her yerime de boya bulaştı. Olsun, bence güzel oldu çünkü daha inceldi. Ve bu incelme nedeniyle daha şey koruyabilir. İncecik yaptım da şu şey kötü oldu biraz. Ay bakar mısınız? Tüm renkler karıştı. Blue Sky gibi oldu, öyle bir dondurma var. Masmavi. Çok seviyorum. Tüm çocuklar çok seviyor. Ben bugün iki top, Ikea'nın iki top dondurma verdiğimi bilmiyordum. Gittim. Annem aa iki top mu aldı? Evet anne, niye aldı? Annem iki top verdiklerini bilmiyordum dedim. Bir limon aldım, bir de Blue Sky aldım. Annem aslında babam hiç dondurma yeme demişti. Boğazım falan üşür demişti. Sesim kısıldı zaten. Okulda falan alacaktı da annem. Yetişemedi. Şimdi bunu yaptım. Birazcık daha süslemek istiyorum. Bu taraflar falan boş kaldı. Bu taraflar ne yapsam? E ben baş harflerini yazmadım. Bak hep aklımda ama aklımdan çıkıyor hep. Mor mu yazsam yeşil mi yazsam? Yeşil yazayım.
İyidir sonuçta. Ama bu sefer büyük ve geniş yazmalıyım. Bugün bir şey oldu. Resmen annem ve babamın Starbucks'ta oturmasıyla oldu. Annem ve babam Starbucks'ta oturmasaydı resmen ben direkt ev, Sakarya'ya dönecektim. Ikea'ya gittik işte. Sakarya'ya dönecektim ama orada üşüdük ve şeyi gördük. Bir reklam çekiliyormuş. Reklam film miydi? Film reklam mıydı? Öyle bir şeydi. Çekiliyormuş. Biz de ona denk geldik. Aras Bulut'u gördük. İşte Aras Bulut'la falan konuştum. İşte öyle bir şey oldu. <clears throat> Güzel oldu gibi de şöyle. Böyle bir şey. Şimdi buna tarih atacağım. Şu boyaları da kaldırayım şuraya. Acaba tepkileri ne olacak? Çok merak ediyorum. Babam evde değil şu an. Söylemiştim. Şu kalemi alayım yazayım. Tarih bugün kaç? Şuradan bakayım. on beş Şubat Cumartesi. on beş ay pardon sıfır iki iki bin yirmi beş. Şuraya da şeyini yazayım. Minnacık. Cumartesi. Bugün en büyük hayalimi gerçekleştirmedim de. Yani istediğim bir şey oldu. Aras Bulut'u gördüm. Burada şöyle. Tarihim burada. Arkadaşlar. Allah'ım yarabbim. Şimdi annem bana bu yüzden kızabilir. Çıktı. Tüm masayı siliyorum çünkü anlaşılabilir. Oy, sildim hepsini. Bakar mısınız? Boya içinde kaldım. Şöyle gördüğünüz gibi düşürmeyeyim tekrardan böyle bir şey. Şimdi onlara vereceğim. Pardon, anneme vereceğim. Bakayım tepkisi ne olacak. Merak ediyorum. Acaba ne olacak? Ben anneme verip geliyorum. Evet, anneme şimdi gittim, resmini verdim. Çok şaşırdı. O zaman sevdiğim bir şeyi almış. Minik böyle minik minik çikolatalar seviyordum. Onlardan almış. Çok şaşırdı. Beğendi hediyesini. Koydum. Orada donuyor şimdi. Kurusun diye.
O zaman başka bir şey kalmadı. O zaman bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.